Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 10. bölgesinde Gudrunstrasse 169 numarada Digital Mobile'dayız. Yanımızda Ramazan Bey var. Geçtiğimiz hafta altın çekilişimiz ve televizyon çekilişimiz olmuştu. Malum hafta içi çekimlerimizi yapıyoruz. Televizyonumuzu almaya gelen bir tane müşterimiz var. İzleyicimiz var, talihli Nimet Hanım. Onun televizyonunu takdim edeceğiz. Nimet Hanım, isterseniz sizi buraya alalım. Televizyonumuz bu. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sizi tanıyalım önce.
Ben Nimet Şahin, 10. Viyana'da oturuyorum.
Evet. Ne almıştınız Orange Shop'tan, Adnan ve Ramazan Duman Bey'den?
Telefon.
Ne kadardır beri geliyorsunuz buraya, yoksa ilk defa mı gelmiştiniz?
İlk değil. 4 senedir falan kündeleri.
Evet, 4 senedir çalış. Memnun muyuz?
Memnunuz.
Memleket neresi?
Samsun Çarşamba.
Var mı Samsun Çarşamba'ya selamlar?
Bütün sevenlerime selam.
Evet. Televizyonumuz burada. Güle güle kullanın. İyi günlerde kullanın inşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Digital Mobile Orange Shop her hafta televizyon dağıtmaya devam edecek. Evet, yanlış duymadınız. Her hafta bir televizyon altınların yanı sıra Nimet Hanım televizyonu götürüyor. Biz daha sonra Ramazan Bey'le sohbetimize buradayız. Sevgili izleyicilerimiz, Nimet Hanım'a televizyonunu verdik. Bundan sonra her hafta bir televizyon. Evet, yanlış duymadınız. Her hafta Digital Mobile müşterileri televizyon kazanacak. Ramazan Bey, biz her hafta Orange Shop diyoruz. Çünkü gerçekten Orange'ın shop'sunuz ama Digital Mobile şubelerinde de Drei, Eins, One, Telering, diğer bütün hatlarımızın da internet hatlarımızda satışı var. Özellikle Drei. Şimdi Orange Drei'ye satıldı diyoruz. Satış gerçekleşti mi? Orange müşterileri ne yapacak? Drei müşterileri ne yapacak? Bu konuda müşterilerimizi aydınlatalım bu hafta isterseniz.
Evet Ahmet Bey, öncelikle tabii Nimet Hanım'a hayırlı olsun diyorum televizyondan dolayı. Bunun gibi biliyorsunuz 3 tane televizyon çektik. 3 talihlimizin üçü de diğer bir ikisi çalıştıklarından dolayı gelemediler ama gelince inşallah onların da burada televizyonlar karşısında hediyelerini takdim edeceğiz. Orange'ın Drei'ye geçişi Ahmet Bey, biliyorsunuz 6 ay öncesinden bu medyada duyuruldu. Büyük bir vatandaşlarımızın çoğunda bilgisi var aşağı yukarı. Tabii uzun zamandır 6 ay gibi bir sürede de bir belirsizlik devam ediyor. Vatandaşlarımız geliyor, bize soruyor ne oldu, ne olacak. En kısa zamanda şimdi bu geçişlerin yapılması için uğraşıyoruz Ahmet Bey. Yavaş yavaş artık sona geliyoruz. En kısa zamanda bu Orange'ın Drei'ye geçişi açıklanacak inşallah. 6. ayda biliyorsunuz Drei'nin Avrupa Birliği'nden aldığı bir sertifikası var ki Beste Netzqualität şu anda Drei'da, Beste Internet Netzqualität şu anda Drei'da. Bunu zaten Drei müşterilerimiz aşağı yukarı bunu biliyorlar. Bazı yerlerde tabii hala ufak tefek sorunlar olabiliyor ama bunu zaten Drei şu anda Orange üzeri bünyesine aldığı müddetçe, Orange bünyesine aldığı müddetçe bu ufak tefek aksaklıkları da giderecek inşallah.
Sevgili izleyicilerimiz, Ramazan ve Adnan Duman Bey'e ait shoplarımızdan ayrıntılı bilgiyi alabilirsiniz. Yeni shopumuz 20. Viyana Klosterneuburger Straße 41 numarada. Gänserndorf merkezde bir şubemiz. 16. Viyana Thaliastraße 25 numarada bir şubemiz. Yine 10. Viyana Gudrunstraße 162 numarada, 169 numarada iki şubemiz. Hangi şubemize, shopumuza giderseniz gidin kendi ana dilimizde Türkçe hizmet alabilirsiniz. Her konuda bilgi alabilirsiniz. Adnan Bey'e ve Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.